Sony'nin H M Z T iki kod adlı kişisel üç D görüntüleyicisi en sonunda Fragtist'in test merkezine ulaştı. Üzerinde bin iki yüz seksen yedi yüz yirmi çözünürlükte iki adet O L E D panel bulunan ürün yirmi dört bit tonlamaya sahip ve kırk beş derecelik bir görüntü alanı veriyor. Ürünün üzerinden kulaklık çıkmıyor fakat isterseniz kendi kulaklığınızı kullanabilirsiniz. Ses desteği beş nokta bir. Aynı zamanda belirttiğimiz gibi üç D desteği de var. Bu üç D desteğini oyunlarda iki boyutlu görüntü üç boyutluya çevirmek için de, e, verebiliyor. Ürünün ağırlığı üç yüz otuz gram. İşlemci ünitesinin ise altı yüz gram. Boyutları ise yaklaşık iki yüz on milimetre, yüz doksan altı milimetre ve yüz on milimetre. Başa iki tane farklı bantla takılıyor ve aynı zamanda alın kısmınıza gelen yumuşak dokulu bir bölüm de var. Sony H M Z T ikiyi çalıştırabilmek için kablo ile bir işlemci ünitesine bağlamak zorundasınız. Bu işlemci ünitesinin üzerinde bir adet H D M I girişi, bir adet H D M I çıkışı ve bir güç girişi bulunuyor. Ön tarafında ise ürünü bağlayabileceğiniz ayrı bir H D M I çıkışı söz konusu. Gördüğünüz gibi ürün sizi dış dünyadan tamamen kopardığı için zaman zaman komik durumlara düşmenize de sebep olabiliyor. Bakalım Can Arabacı ürünle ilgili neler söyleyecek bize. Can, ne hissediyorsun?
Valla e, büyük bir sinema salonunda oyun oynuyormuş gibi hissediyorum kendimi.
Hı hı.
Bir tek şu kenardaki boşluklar olmasa hani tam bir sinema salonu havası veriyor.
Peki rahat mısın?
Ee, nispeten rahatım. Hani bir üç D gözlükle üç D film izlerken hani ilk başta bir gözünün alışma süreci olur. Hani onun gibi bir his var. Ama hani e, başta vardı daha doğrusu. Şu anda hani biraz daha alışınca daha rahat oldu.
Hı hı. Kablosuz olmasını tercih ederdin ama.
Yani
Bu arada kulaklığın yalıtımı çok iyi. Beni duymak için biraz yana mı çektin kulaklığı?
evet.
<laughs> Tamam peki.
<laughs> Az önce hiçbir şey duymuyordum çünkü söylediklerini.
Şöyle söyleyeyim, ben bununla bir buçuk iki saat oyun oynadım aralıksız. Tamamen dünyadan kopuyorsun. Zaman nasıl geçti? Zaman algın gidiyor yani. O bir şey kalmıyor.
Şu anda gene duymuyorum mesela seni.
Daha <laughs> Diyorum ki zaman algın kalmıyor.
Evet.
Öyle bir şey var. Yani seni tamamen kopartıyor.
Hakikaten öyle yani.
Şu an kulağımdaki kulaklığın bir güzelliği var. Mesela sen PlayStation'la oyun oynarken başka bir televizyon seyredebiliyor. Çünkü başka bir ekrana alıyor H D M I üzerinden.
Aha. O bayağı iyi bir özellikmiş.
Peki bir şey hissediyor musun şu anda? Ee, rahatsızlık, başındaki ağırlık üç yüz gram.
Yok, o konuda bir rahatsızlık yok. Sadece e, ilk anda bir görüntü birkaç kere gidip geldi. Hani bastırınca biraz e, geri geldi görüntü. Bir de hani şey başta biraz kafamı oturtmakta zorlandım. Onun dışında herhangi bir sorun yaşamadım açıkçası.
Şu an uzaydan gelmiş bir asker gibi görünüyorsun.
Bir de işte şu <laughs> bir de işte şu kenarların boşluk olması biraz hani dışarıyla iletişimini tam olarak kesilmesine e, engel oluyor.
Evet, siperlikleri varmış bunun yan taraflarını kapatan. Onlar bize gelmedi.
<laughs> O da gelseymiş demek ki hani
Dört dörtlük olacakmış.
neredeyse dört dörtlük evet.
iki bin beş yüz on dokuz T L.
Valla böyle bir alet için hiç fena bir fiyat değil sanki. Niye bakıyorsam sana göre bileceğim sanki.
Hı hı. <laughs> Sese doğru bakıyorsun.
Aynen öyle.
İyi, tamam o zaman. Sana iyi oyunlar.
Teşekkür ederim.
Toparlamak gerekirse Sony H M Z T iki sizi dünyadan kopartıp oyun veya filmin atmosferini tam içerisine sokmakta son derece başarılı. Lakin uzun süre kullanımda yorulmamak elde değil.